Riya. Riya gösteriş yapmaktır. Yapılan amellere insanların muttali olmasını istemektir. Riya itikadi konuda olursa bu ebediyen kaybetmektir. Riya amellerde olursa büyük bir günahtır, haramdır. Kişinin ibadetlerinde, İslami hizmetlerinde Allah rızasını gözetmesi, yalnız onun için ibadet yapması, kulluk yapması gerekir. Bir kısım kişiler vardır ki, yalnız başına oldukları zaman namazlarını adab ve erkanına riayet etmeden kıldıkları halde, toplum içinde bu hususlara çok dikkat ederek namaz kılarlar. İşte bu ibadette riyadır. Bütün diğer amellerimizi buna kıyas edelim. Riyadan, gösterişten kurtulmak çok zordur. Ancak bir Müslüman olarak bu zoru başarmak mecburiyetindeyiz. Bunun için Allah Teala'ya dua edip yardımını talep etmeliyiz. Bu hastalıklardan kurtulmak için çok ciddi gayret göstermeliyiz. Bilelim ki riyanın ilacı ihlastır. İhlas, Rab Teala'nın rızasını talep etmektir. Allah'ın rızasını talep eden, kalbini ihlasla dolduran bir mümin, kulların rızasını almak için amellerini yok edecek riyakarlığa düçar olur mu? Böyle bir cinayete cüret edebilir mi? Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Biz sana kitabı hak üzere indirdik. Öyleyse dini Allah için halis kılarak ona kulluk et. Dikkat edin, halis din Allah'ındır. Zümer 2-3. Evet, yalnız Allah'a kulluk etmek, sadece onun rızasını talep etmek, ihlaslı olmak riyanın ilacıdır. Müslümanlar yapmış oldukları ibadetleri, hizmetleri riyakarlık yaparak boşa çıkarmamalıdır. Bu hususta Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Malını gösteriş için hayra veren, gerçekte Allah'a ve ahiret gününe inanmayan kimseler gibi başa kalkmak ve eziyet etmek suretiyle yaptığınız hayırları boşa çıkarmayın. Böylesinin durumu üzerinde biraz toprak bulunan kayaya benzer. Sağanak halinde yağan bir yağmur isabet eder de onu sert bir kaya haline getiriverir. Toprağı gider, kaya kalır. Yaptıklarını Allah için yapmayanlar kazandıklarından hiçbir şeyi tutmaya kadir olamazlar. Allah nankör kimselere doğru yolu göstermez. Bakara 264. Ebu Hureyre radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmektedir. Allah Teala şöyle buyurdu. Ben ortaklığa hiç ihtiyacı olmayanım. Kim bir amel işleyip de benden başkasını o amelde ortak yaparsa onu kendi şirkiyle baş başa bırakırım.
Bir insan düşünün, sabahtan akşama kadar bir duvar örüyor, yoruluyor, bitap düşüyor. Akşam dönerken de yapmış olduğu duvarı yıkıyor. Bunu her gün tekrarlayıp duruyor. Bir türlü ev yapamıyor. Bu ne kadar taaccüp edilecek bir iştir, öyle değil mi? Hep buna şaşarız. O kişiyi türlü türlü sözlerle itham ederiz. Ama bundan çok daha şaşılacak, taaccüp edilecek bir şey vardır ki o da riyakarın halidir. Her gün ibadet eder, hayırlar yapar, koşup koşturur, hizmetler eder de sonradan eline hiçbir şey geçmez. Yorulmaktan ve üstelik günaha girmekten başka bir şey elde edemez. Bu hususu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu mübarek hadisi şerifi net bir şekilde açıklamaktadır. Kıyamet günü Allahü Teala kulları arasında hükmetmek için nüzul edecektir. Her ümmet diz üstü çökecek. İlk çağrılan insan Kur'an'ı ezberleyen kişi olacak. Ondan sonra Allah yolunda öldürülen kişi, ondan sonra da malı çok olan kişi. Allah Kur'an okuyana diyecek ki, ben sana peygamberime indirdiğimi öğretmedim mi? Evet ey Rabbim, peki sana öğrettiğimle ne yaptın? Gece gündüz elimden bırakmadan devamlı okudum diyecek. Allah Teala ona yalan söyledin diyecek. Melekler de yalan söyledin diyecekler. Sonra Allah ona şöyle diyecek. Sen filan ne güzel okuyor desinler diye okudun. Nitekim öyle oldu, öyle dediler. Sonra malı çok olan adam getirilecek ve ona da soracak. Sana ben bol bol mal vermedim mi? Seni kimseye muhtaç olmayacak duruma getirmedim mi? Evet ya Rabbi. Peki o malı ne yaptın? Akrabaya ikram ettim, sadakalar ve zekatlar verdim diyecek. Allah ona sen yalan söyledin diyecek. Melekler de yalan söyledin diyecekler. Sonra Allah şöyle buyuracak. Sen verirken falan kimse amma da cömert desinler diye verdin. Nitekim öyle de denildi. Sonra Allah yolunda öldürülen getirilecek ve ona da soracak. Sen neden öldürüldün? Senin yolunda savaşırken öldürüldüm diyecek. Allah ona sen yalan söyledin diyecek. Melekler de sen yalan söyledin diyecekler. Sonra Allah ona sen falan adam amma da kahraman desinler diye savaştın ve öldürüldün. Nitekim öyle de denildi. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dizime vurup şöyle dedi. Ebu Hureyre, işte o üç grup var ya, üzerlerine cehennem ateşi tutuşturulacak ilk insanlardır.
Abdülkadir Geylani Kaddesallahu sırrıhu şöyle buyurur. Ey içi bozuk, sen dünyanın kölesi oldun. İnsanlara da gösteriş yaparsın. İşlerini onlara göre tutarsın. Hak Teâlâ'nın sana nazarını unutuyorsun. Ahiret için işler yaptığını göstermek yolundasın. Bu halinle ne yaparsan hepsi dünya için olmakta. Yalan. Yalan çok kötü bir huydur. Şeytan-ı lainin ahlakıdır. Yalan ilk kere şeytandan varit olmuştur. Hazreti Adem Aleyhisselam ve Hazreti Havva validemize karşı yalan söyleyerek yasak edilmiş olan meyveden yemelerine ve cennetten çıkarılmalarına sebep olmuştur. Kamil bir müminin yalan söylemesi düşünülemez. Böyle bir şeye tevessül edemez. İnsanların dilleri vasıtasıyla irtikap ettikleri pek çok günah vardır. Dille yapılan günahın en büyüğü ise yalandır. Allah'ı inkar etmek, peygamberleri yalanlamaktır. Kişiyi şirke, küfre götüren söz söylemektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Adem oğlunun hatalarının çoğunluğu dilindendir. Cirmi bakımından azaların en küçüğü olan dil, amel bakımından azaların en büyüğüdür. Ve günahların çoğu dille yapılmaktadır. Dille yapılan günahların bir kısmı şunlardır. 1. Dille yapılan günahların en büyüğü küfür, şirk ve inkardır. 2. Yalan söylemek. Yalanın en kötüsü Allah hakkında, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hakkında yalan söz söylemektir. 3. İnsanları eğlendirmek, güldürmek için bir sürü yalan yanlış hikayeler, masallar anlatmak. 4. Münakaşa etmek, cedelleşmek. 5. Çirkin sözler konuşmak, sövmek, olur olmaz her şeye lanet etmek. 6. İnsanlarla alay etmek. 7. Yalan yere yemin etmek. 8. İnsanların şehvetlerini kamçılayan müstehcen, ahlak dışı türkü, şarkı söylemek. 9. Gizli yaptığı, Allah'tan başka kimsenin görmediği günahlarını böbürlenerek insanlara ifşa etmek, anlatmak. 10. İslam'ın aleyhinde, Müslümanların aleyhinde konuşmak. 11. Mala yani, lüzumsuz ve gereksiz yere konuşmak, çok konuşmak, boş konuşmak. 12. İftira etmek, gıybet etmek, dedikodu yapmak ve benzeri günahlar dille yapılan günahlardandır. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Vay haline her yalancı ve günahkar kişinin ki Allah'ın kendisine okunan ayetlerini işitir de sonra büyüklük taslayarak sanki hiç onları duymamış gibi küfründe direnir. İşte onu acı bir azapla müjdele. Casiye 7-8.
O halde pislikten, putlardan sakının, yalan sözden sakının. Hac 30. Müslümanın yalan söylemesi, yalan yere yemin etmesi, yalancı şahitliği yapması çok çirkindir. Kişilikli bir insanın yapabileceği bir davranış değildir. Maalesef zamanımızda her hususta olduğu gibi bu hususta da insanımız büyük bir zaaf içerisindedir. Çok basit şeyler için yalan söylüyor, yalan yere yemin ediyorlar. Ailemiz içinde bilmeden o kadar yalan konuşuluyor, o kadar yalan vaatlerde bulunuyor ki pek çoğumuz bunun farkında bile olmuyoruz. Bilhassa anne ve babaların çocukları için söyledikleri birçok sözler onların yalan söylemelerine bir nevi zemin hazırlıyor. Mesela bir anne çocuğunun yaptığı yaramazlıkları durdurmak için ona çoğu kez yapmayacağı tehditlerde bulunur. Akşam baban gelince yaptığın bütün bu yaramazlıkları söyleyeceğim der ama çoğu kez söylemez. Veya şu köşeye oturup uslu uslu durursan veya derslerine çalışırsan ben de sana şunu alacağım, şunu yapacağım der. Ama çoğu kez bu vaatlerini yerine getirmez. Ve böylece bilmeden yaptığımız hatalı davranışlarla yavrularımızı yanlış bir şekilde eğitmiş oluruz. Bu misaller çoğaltılabilir ama ne gerek var? Yaşantımızın bütün safhalarında bu yanlışları yapmaktayız. İdarecilerin yalanları ise yalanların en kötülerindendir. Sürekli halkına yalan söyleyen, yalan vaatlerde bulunan idareciler toplumun fesadında baş sorumludurlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Doğruluk iyiliğe götürür, İyilik cennete iletir. Kişi doğrulukta devam eder durur. Nihayet Allah katında sadık olarak yazılır. Yalan fücura iletir. Fücursa ateşe götürür. Kişi yalan söylemekte devam eder. Nihayet Allah katında yalancı olarak yazılır. Müslümanın lüzumsuz, boş, malayaniyle vakit geçirecek bir zamanı yoktur. O zamanın büyük bir hazine olduğu şuuruyla vaktini hep faydalı şeylerle geçirir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kişinin Müslümanlığının güzelliği malayani, yani boş ve faydasız sözleri terk etmesidir. Bir kısım kişiler insanları güldürmek, eğlendirmek için yalan yanlış birçok şeyler konuşur ve anlatırlar. Bu gibi kişiler için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. İnsanları güldürmek için yalan yanlış konuşan kişinin vay haline, vay haline, vay haline.
Bazı insanlar toplumda kabul görür, her hususta kendine itimat edilir, sözlerine güvenilir. Böyle kişilerin yalan söylemesi çok daha kötüdür. Kendisine güvenen insanlara karşı büyük bir hıyanettir. Her Müslümanın bu konuda çok titiz olması gerekir. Ama bu gibi kişiler herkesten çok daha dikkatli, hassas olmalı. Etrafındaki kişilerin itimadını sarsacak yalan yanlış sözlerden, yalan konuşmaktan şiddetle sakınmalıdırlar. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Senin doğru söylediğine inanan bir adama yalan söylemen en büyük hıyanettir. Bir kısım insanlar vardır ki her duyduğunu, belki de iyice dinleyip anlamadan rastgele her yerde anlatır. Bu duyduklarını anlatırken belki de kötü bir kastı da yoktur. Fakat sözü iyi dinleyip iyice anlamadan anlatınca birçok yanlış anlamalara, yanlış yorumlara sebep olmaktadır. Anlatan eksik veya fazla anlatarak günaha girerken başkalarının yanlış yorumlarına sebep olduğundan da ayrıca günaha girmektedir. Belki de bir kısım fitnelere sebep olmaktadır. Kaldı ki bir kişi konuşulanları çok iyi dinleyip, anlayıp hıfzetse bile her duyduğu sözü her yerde anlatmamalıdır. Her şey yerinde gerektir. Yerinde konuşulmayan söz, yerinde yapılmayan amel zayidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kişiye yalan olarak her duyduğunu anlatması yeter. Bir kısım tacirler hem sermayede yalan söyleyerek ve hem de yalan yere yemin ederek mesela malını, malında olmayan vasıfla överek satmaktadır. Bu kişiler böyle yapmakla hem kazancına haram katıyor hem de Allah katında değersiz bir duruma düşüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Allah kıyamet gününde şu üç kimsenin ne yüzüne bakar ne de onlarla konuşur. Yaptığı iyiliği başa kakan, malını yalan yeminlerle satan, büyüklük taslayarak elbisesi içinde salınan. Şeyh Sadi Şirazi şöyle öğütte bulunur. Her kim sözünü tartmadan söylerse alacağı cevaptan incinir. Sözünün bütün manasıyla doğru olduğunu bilmedikçe ağzını açmasın. Doğru söyleyip zincire vurulmak, yalan söyleyerek zincirden kurtulmaktan daha iyidir. Yalan söylemek kılıç yarasına benzer. İyileşse de izi kalır. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri gibi ki bir kere adları yalancı çıktığı için ikinci sözleri doğru olduğu halde babaları Yakup Aleyhisselam bu sizin uydurmanızdır dedi. Bütün bunlar amel edilsin diye söylenmiş, bütün nasihatler hayata yansıtılsın diye yapılmıştır. O bakımdan geçmişten ibret alıp elde ettiğimiz doğru bilgileri yaşantımıza yansıtmalıyız. Geçmişte yalanlar, yalan haberler nice felaketlere, nice telafisi güç müsibetlere sebep olmuştur.
Şeyh Sadi der ki, iki kişi öldü ve ah vah ederek gittiler. Birisi mal kazanıp cimrilik yapan, yemeyip içmeyen, diğeri de ilim öğrenip de bildiğiyle amel etmeyen. Rüyaya yalan katmak ya da görmediği halde rüya görmüş gibi yalan uydurmak da büyük bir günahtır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Yalanların en büyüğü bir kimsenin görmediği bir rüyayı görmüş gibi anlatmasıdır. Anne, baba çocuklarına vaat ettiği şeyleri muhakkak yerine getirmelidir. Aksi takdirde yalan söylemiş ve çocuklarına yalanın yolunu açmış olurlar. Abdullah bin Amir radıyallahu anhuma'dan şöyle rivayet olunmuştur. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evimizde oturuyorken annem beni çağırdı ve gel de sana bir şey vereceğim dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki, ne vermek istedin? Hurma. Eğer ona bir şey vermeseydin bu söz aleyhinde yalan olarak kayda geçerdi buyurdu. Yalan söylemenin caiz olduğu yerler de vardır. Böyle bir durumda kişi yalan söylemekle günahkar olmaz. Çünkü maksat yalan söylemek değil, bir kötülüğü önlemek veya bir iyilik yapmaktır. 1. Harpte yalan söylemek. Düşmanın Müslümanlara zarar vermesini önlemek için onlara yanlış bilgi vermek, yalan söyleyerek yanıltmakta bir beis yoktur. Böyle durumlarda doğru değil, bilakis yalan söylemek gerekir. Çünkü harp hiledir. 2. Birbirine küs olan iki Müslümanı barıştırmak için aracılık yapan bir kişi de, o kişilerin birbirine karşı soğukluğunu, kızgınlığını gidermek ve barıştırmak maksadıyla yalan söyleyebilir. 3. Karı kocanın birbirlerine karşı muhabbetlerini artıracak, aile yuvasını bir huzur yuvası yapacak davranışlarda, iltifatlarda bulunmaları gereklidir. Mesela karı koca kendilerinde olan bazı vasıfları, gönüllerini hoş etmek, ülfet ve muhabbetlerini artırmak için mübalağalı olarak anlatabilirler. Yaptıkları işleri olduğundan fazla övebilirler. Bunda bir beis yoktur. İstihza. Sözle veya göz, kaş, el hareketleriyle kişilerin manevi şahsiyetlerini zedeleyici, Müslümanları küçük düşürücü davranışlarda bulunmak, alay etmek mezmum bir ahlaktır. Her Müslüman bu gibi davranışlardan, sözlerden sarf-ı nazar etmek mecburiyetindedir. Çünkü Müslümanlar arasındaki sevgi ve saygıyı giderir. İslam kardeşliği duygularını köreltir. Birlik ve beraberliği darbeder. Bu hususta Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Bir topluluk diğer bir toplulukla alay etmesin. Belki onlar kendilerinden daha hayırlıdır. Kadınlar da kadınları alaya almasınlar. Belki onlar kendilerinden daha hayırlıdırlar.
Kendi kendinizi ayıplamayın. Birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. İmandan sonra fasıklık ne kötü bir isimdir. Kim tevbe etmezse işte böyleleri zalimlerdir. Hucurat 11. Bir Müslümanla alay etmek, onu küçültücü davranışlarda bulunmak, aslında alay edeni Müslüman kardeşiyle eğlenen kişiyi küçültür. Kendi şahsiyetini zedeler, mehabetini giderir. Hem Allah indinde hem salihler indindeki itibarını yok eder. İnsanların yaratılışlarını alaya almak, onların bedeni arızalarını eğlence vasıtası yapmaksa, yaratana taan etmek olur ki bu kişinin itikadına zarar verecek çok çirkin bir fiildir. Bu ve benzeri seyyiattan Allah'a sığınırız. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Arkadan çekiştirmeyi, yüze karşı eğlenmeyi, başkalarını ayıplamayı, servet biriktirip onu saymayı adet edinenlere yazıklar olsun. Hümeze 1-2. Müslüman vakurdur, ciddidir, latiftir. Müslümanın diğer bir Müslümanla yaptığı latifeler de latif olmalıdır. Kaba, saba, hele karşısındaki kişiyi küçültücü şekilde onu alaya alarak, eğlence konusu yaparak latife yapmak, latife değil istihzadır, kabalıktır. Bu gibi davranışlar İslam ahlakına mugayirdir. Şiddetle sakınmak gerekir. Bir kısım insanlar başkalarıyla latife yapayım derken onu eğlenceye alıyorlar ve neticede kendileri gülünç duruma düşüyorlar. Müslüman ne başka birisiyle alay ve eğlence etmeli ne de kendisini alay ve eğlence konusu yapmalıdır.